Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda slime yapıyoruz. Arkadaşlar birisi bu mavi tutkalımız. Diğeri boraksımız arkadaşlar. Şu anda yapacağımız kaplan karıştıracağımız şey arkadaşlar. Öncelikle tutkalımızı alıyoruz arkadaşlar. Hepsini döküyoruz. Ben şöyle döküyorum. Arkadaşlar şöyle hepsini döküyoruz. Kapağını kapatalım, yerine koyalım. Sonra arkadaşlar boraksımızdan birazcık döküyoruz. Birazcık dediğimde bu kadar arkadaşlar. Şimdi karıştırıyoruz arkadaşlar. Yani arkadaşlar birazcık da tıraş köpüğü koyacağım. Bizim tıraş köpüğümüz Arko arkadaşlar. Koydum arkadaşlar. Yerine koyalım. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sıkıntı oldu. Karıştırıyoruz. Şöyle. Birazcık boraks yok. Bu kadar iyi arkadaşlar. Biraz tutkalımız kalmış. Onu koyuyoruz. Şöyle alalım arkadaşlar. Karıştırıyoruz. Arkadaşlar kıvamını almaya başlıyor.
Karıştırıyoruz arkadaşlar. Ben bayağı bir karıştıracağım arkadaşlar. Siz e, böyle bir yaklaşık beş on dakika karıştıracağım arkadaşlar. Siz de beş on dakika karıştırın arkadaşlar. Ee, görüşürüz. Arkadaşlar karıştırdım beş on dakika ve slime'ım bu hale geldi arkadaşlar. Güzel oldu. Pofuduk bir slime oldu arkadaşlar. Ses çıkmıyor ama yine de iyi arkadaşlar. Güzel yapabilirsiniz. Yapmanızı tercih edebilirim arkadaşlar. Ka- kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz bir, bir sonraki videoya. Bay bay.